Özel Güvenlik Bilgi kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçenlerde bir konumuzun altında Berkay Kıraç isimli abonemiz bir soru sormuştu. Demişti ki hani çalıştığımız projede bir kavga çıkarsa hani ne yapmalıyız? Şimdi buna kısaca bir değinelim. Hem bu yorum aracılığıyla, bu soru aracılığıyla biraz böyle görevlerimizi, yetkilerimizi de hatırlayalım. Şimdi neydi bizim hizmetlerimiz? Yani hizmetlerimizden kastım görevlerimiz. Şimdi biz önleyici görev yapıyoruz. Koruyucu görev yapıyoruz. Yardımcı görev yapıyoruz ve adli görev yapıyoruz. Şimdi öncelikle bizim güvenliğini sağladığımız yere, yani nokta diyoruz buraya, kontrol noktası. Güvenlik görevlisinin kontrolünü sağladığı yere nokta dedik. Şimdi Berkay arkadaşımız sormuş soruyu. Biz Berkay arkadaşımla burada iki tane güvenlik görevlisiyiz. Bir site girişi olur vesaire ya da bir projede çalışıyoruz. Şimdi bizim önceki amacımız neydi? İlk olarak öncelikle benim buradaki duruş amacım caydırıcılık. Yani önleyici olarak görevim benim burada durmak caydırıcılık. Yani kamu düzenine bir rahatsızlık verecek suçu, unsuru önceden tespit etmek, müdahale etmek. Yani bunun büyümesini önlemek. İlk görevim bu. Ben burada bir caydırıcı olarak duruyorum. Şimdi projede kavga çıktı. Şimdi bu kavga çıktığında artık yani ben kontrolü kaybetmişim. O önleyici görevimi yapamamışım. Koruyucu görevimi yapamamışım. Artık adli göreve kaydı. Çünkü olay oldu. Bir kavga çıktı. Şimdi kavganın kişi sayısı önemli. İki grup mu birbirine girdi? O 10 kişi iki kişiye mi saldırıyor? Yani soru güzel ama dediğim gibi birçok türü var. Şöyle örnek verelim. Hani iki kişi arasında olan bir kavga ve biz de iki kişiyiz. Müdahale edebilir miyiz? Evet. Ayırabilir miyiz? Evet. Yani yapmamız gereken bu. Bizim şahsımıza karşı oldu. Şimdi güvenlik görevlisi her zaman nazik, kibar ancak ciddi ve disiplinli bir şekilde konuşmalı. Hani ya bir suçla karşılaştığınız zaman adam işte bıçakçı. Beyefendi lütfen o silahı bırakır mısınız? Beyefendi o bıçağı bırakır mısınız? Ya bu şekilde sizi ciddiye almaz. Hemen o elindekini yere bırak. Net. Sesin gür. Daha deminki konuşma sesimle bu tepkim bir değil. Mesela. Yani biraz kendinizden emin. Buranın hakimi benim. Buranın güvenlik görevlisi benim. Burayı ben koruyorum gibi ağırlığınızı koyarsanız hani zaten bir caydırıcılığınız olacaktır. Hani karşıdaki caymıyor. <laughs> Artık kafayı bozmuş. Ben buraya saldıracağım. Ben bu güvenlik görevlisine zarar vereceğim diyor. Şimdi ne yapacağız? Bizim 3 tane aşamamız var. Şimdi bedeni kuvvet, yani Yumrukla olur, tokatla, tekmeyle vesaire. Maddi kuvvet, hani bu maddi kuvvetin içerisinde işte joptur, kelepçedir, engellerdir, bariyerlerdir vesaire hepsi giriyor. En son yasanın bize verdiği yetkiler doğarsa silah kullanma. Yani silah en son. Bunu bir anlaşalım da hani silah hemen silah çekeyim vurayım. Bu yok bu. Bunu kesinlikle her zaman söylüyorum. Her silah konusu açıldığında dile getiriyorum. Hemen silah çekeyim vurayım yok. İlk bedeni kuvvet. Şimdi bedeni kuvveti uygulayacaksın adama. Öncesinde diyeceksin ki beyefendi yaptığınız davranış kanuna aykırı. Suç işliyorsunuz. Sözlü ikazımı yaptım. Adam hala devam ediyor. Bu sefer müdahale etmeye çalıştım. Yani fiziki olarak yani tutmaya çalıştım, sarsmaya çalıştım, olay yerinden uzaklaştırmaya çalıştım. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Beyefendi, hanımefendi, devam ederseniz fiziki kuvvet uygulamak zorunda kalacağım. Maddi güç uygulamak zorunda kalacağım. Hani maddi gücü belki kanunen herkes bilmez. Tanımını bilmez. Jop kullanmak zorunda kalacağım. Biber gazı kullanmak zorunda kalacağım vesaire. Hani çoğaltılabilir örnekler. Teçhizatınız nelerse bunlar da çoğaltılabilir. Siz bakın burada da şu küçük bir ayrıntı var. Maddi kuvvet durdurulmak istenen suç, önlenilmek istenen suç ortadan kalktığında bırakılır. Bakın bırakılır. Hani adama bir tane jop vurdum. Bacağına vurdum. Adam tamam yere uyvandı. Bitti bak adamın tehlikesi ortadan kalktı. Daha hala hırsını alıyor. Sen kime vuruyorsun, kime diyorsun bilmem ne. Adama yerde job şey yaparsa bu sefer artık sen adama şiddete yönelmiş olursun. Bu sefer suç işlemiş olursun. Hani her şey dozunda. Her şeyi dozunda yapacağız. Berkay arkadaşımızın sorduğu soruda da kavga çıktı projede. Benim kontrolümden çıktı. Çok büyük iki grup. İnşaat işçileri, örnek veriyorum inşaat projesindeyiz. İnşaat işçileri yürüdü. Dedi biz hakkımızı alamıyoruz. İşte yönetime doğru yürüdü. İşte yöneticilere, ustalara vesaire onlara doğru yürüdü. Şimdi ben öncelikle bunların zaten oraya gitmesini önlemem lazım. Düzgünce konuşacağım. Yani şöyle bir şey bak örnek vereyim. Şimdi her şey kitaplarda yazmıyor. Her şey bizim anlattığımız gibi olmuyor. Hani bazı şeyler de tecrübeyle sabit. Hani tecrübeyle kazanıyorsunuz. Şimdi oradakilere ya siz ne diyorsunuz dağılın buradan şöyle böyle bilmem ne. Yani hırgür çıkartmak yerine bakın güvenlik görevlisi hep bir ara bulucu olacak. Yani sorunu çözmeye yönelik şiddetle değil her zaman şiddeti son çare yapacağız. Diyeceksin yani eğer olay çığırından çıkmamışsa yani aranızdan bir sözcü seçin. Birini yönlendirin, birkaç tane sözcü gelsin. İşte ben sizi görüştüreyim vesaire diyeceksin. Hani belki bunlar görüştüğünde o kavga çıkmayacak. Anladın mı? Hani amacımız Olabildiğince önleyici olmak. Yani bizim maddi kuvveti en son kullanmamız gerekiyor. Silahımızı en son kullanmamız gerekiyor. O yüzden de dediğim gibi biz bu önleyiciliği yaptık ama olmadı. Kontrolümüzün dışına çıktı. Güvenlik görevlisi sayısı yeterli değil. Ne yapıyoruz? Hemen genel kolluğa haber veriyoruz. Yani işimizin, bizim yaptığımız işin ucu hemen genel kolluğa haber vermek. Şahsı yakaladım. Üstünü aradım. Durmuyor. Hani ben olaya el koydum, suça el koydum, şahsa el koydum. Kelepçeledim. Genel kolluğa haber vereceğim. Bir suç oldu, genel kolluğa. Silahını yakaladım, genel kolluğa. Hani bunları yakaladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor vesaire, bunlar da böyle detaylı bir konu. Mesela hani bunlar da tecrübeyle sabit. Adam silahla bir suça karıştı. İşte bıçakla bir suça karıştı. Elinde eldiven vardı vesaire. Ya da elini yıkamasına müsaade etmeyeceksin. Belki silahla suça karıştı. Barut izi var elinde. Hani bunlar biraz daha kriminal tarafı işin. Hani polisin yetkisinde olan bir şeyler ama hani bunlar da ufak tefek detaylar, nüanslar. Hani umarım soruya bir cevap verebilmişimdir. Biraz karmaşık anlattım. Hani böyle bir kaynağa dayalı anlatmıyorum. Genelde böyle doğaçlama, aklıma nasıl gelirse o şekilde anlatıyorum. Yani umarım soruna cevap olmuştur. Sizler de Berkay arkadaşımız gibi aklınıza takılan sorular varsa gönderinin altına yorum olarak yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Hepinize güzel, hani kazasız, belasız, mutlu bir iş hayatı diliyorum. Her şeyden önce kendinize dikkat etmenizi, kanunlarınızı, haklarınızı iyi bilmenizi ve güzelce bu işi sonuna kadar, emekliliğe kadar taşımanızı istiyorum. Hepinize iyi günler.